İnşaat sektöründeki araştırmalarımızı bir türlü sonlandırmayacağız değerli seyircilerimiz. Şimdi yeniden önemli bir inşaat firmasına gidiyoruz.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Gaziantep'ten sesleniyoruz ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberiz. Taşdemir İnşaat'a konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Yusuf Bey var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Yusuf Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyisiniz efendim?
Teşekkür ederim. İyi. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun, bizler deyiz efendim. Öncelikle bizleri burada ağırladınız, misafir ettiniz. Çok teşekkür ediyoruz, çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun efendim.
Sizlere sağ olun.
Bizim için çok büyük bir keyifti sizleri ziyaret etmek Yusuf Bey. Ee, Yusuf Bey, ben firmamızdan ve burada yapmış olduğumuz, ya, yapmış olduğumuz işlerden bahsetmeden önce ekran başındaki izleyicilerimize sizleri tanıtmak istiyorum. Yusuf Bey kimdir ve sektöre girişiniz nasıl oldu? Yani bir beklenti miydi, bir heves miydi, şartlar mı öyle gelişti efendim?
Ben bin dokuz yüz altmış sekiz doğumluyum.
Evet.
Ee, ilk ortayı kendi köyümde bitirdikten sonra liseyi Gaziantep'te okudum. Ondan sonra işletme fakültesi. Ondan sonra hayata atıldık. Hayata atıldıktan sonra e, Ziraat Odası ikinci Başkanlığı, Sulama Birliği Başkanlığı, e, bir onun akabinde siyasi yönüm var, onu söylemek istemiyorum.
Evet.
E, sektörümüzün yan kolu olan biz kereste işinde uğraşıyorduk. Baba mesleği. Yıllardan beri onunla uğraştık. Son beş senedir beri inşaat sektörünün içine girdik. Bu sektörde de beş senedir faaliyet gösteriyoruz. İnşaat sektöründe.
Ya evet, biz babadan aldık bayrağı, ileriye doğru taşımak için var gücümüzle çalışıyoruz diyebiliriz.
Evet, en güzel şeklinde en ileriye gitmeye çalışıyoruz. Bu zamana kadar da çok güzel başarılar elde ettik. Daha da ileriye gitmeyi düşünüyoruz.
Evet, biraz da firmamızı tanıyalım efendim sizlerden. Taşdemir İnşaat'ı kaç yılında kurduk ve burada vermiş olduğunuz hizmetler neler?
Taşdemir İnşaatı iki bin on birde aktif olarak bu işin içine girdik. Bu röportaj yaptığımız ilk binamız. Ondan sonra devam ettik. Bu zamana kadar on sekiz blok şeklinde bina yaptık. Bu binalarımızı Karataş bölgesinde genellikle yapıyoruz ve satıyoruz. İşimiz yapsat. Bu konuya e, rekabet çok fazla Antep'te inşaat sektöründe girdik ama çok şükür başarılı da olduk. E, hayatımızı bu şekilde devam ettiriyoruz ve ilerletmeyi düşünüyoruz.
Evet, peki projeleriniz neler? Şu an yapmış olduğunuz projeler bölgede?
Şu an bölgede Karataş'ta Bülbülzade mevkisinde otuz iki tane daire, üç dükkan. Bu tarafta Ertuğrul Gazi tarafında yine bir blok, üç dükkan, yirmi daire yapıyoruz. Şimdi bunlar yapım esnasında.
Bunların çok şükür büyük bir kısmını da sattık. Ee, bu projeleri tabii ki daha da ileri götürmeyi düşünüyoruz. Büyük projelere girmeyi düşünüyoruz. Bunların da Ar-Ge çalışmasını yapıyorum. İnşallah kısa zamanda da bunu büyük bir proje Antep'e yakışır. İnşaat sektörümüzün adına yakışır, kendi adımıza yakışır bir proje yapmayı düşünüyorum.
Evet ama insanlar da buna rağmen bazen bilinçsiz bir şekilde yaklaşıyorlar Yusuf Bey. Hani bir ev alırken, arsa alırken ya da bir yatırım yaparken uygun fiyat politikasıyla bile düşünebiliyoruz.
Doğrudur.
Maalesef yanlış oluyor bazen de. Bu konuda biz nelere dikkat etmemiz gerekiyor efendim? Hani yatırım yaparken, ev alırken
Şimdi tabii ki bizim işimizde merdiven altı olmaz da ama kalitesiz iş olur. Ee, insanlar alırken daha çok üç beş kuruş ucuz diye gidiyorlar ama ondan sonra eve girdikten sonra birçok bizim tanıdığımız arkadaşlarımız oradan satıyorlar, geri bize dönüyorlar. Neden ne derseniz kalite yok. Şimdi kalite olmadığı sürece ev alan kişi muhakkak kısa bir sürede geri satmak zorunda kalacak. Neden? İşte kalitesini inşaatın ne zaman öğrenirsiniz? Kullandıkça. İşte sağı solu boyası dökülecek, yapısı dökülecek, mutfağa tezgahı düşecek. Ondan dolayı kalite budur. Biz bunu ne yaptık? Biz Antep piyasasında inşaat sektörü çok yoğun. Rekabet yapabilmek için adımız gibi kaliteli bir inşaat sektörüne yapalım dedik. Öyle girdik. Bunu bu şekilde başardık çok şükür. Kalite nedir? Kalite yaptığın iştir, müşteri memnuniyetidir. Şimdi biz bunu başardık Allah'a şükür. Nasıl başardık? Bu zamana kadar yaptığım binaların tümünde radye temel kullandım. Radye temel e, tabanı binanın oturumunu demirli beton yaklaşık altmış santim, yetmiş santim, bir metre zemin etüdüne göre bunu e, ayarlıyoruz. Hiçbir tanesini tekil temel yapmadım. Akabinde içine geçtikten sonra tüm binaların bu zamana kadar yaptığım binaların hepsinde C N C kapı, lake boya, mutfak vestiyer lake boya yaptık. Tüm binalarımın hepsinde asma tavan, spot lambalar. Her şeyi ben takıyorum. Binaya sattığımız insanların tek masrafı kombisini alacaklar ve temizliğini yapıp içine geçecekler. Hiçbir şekilde başka bir şeyden uğraş, uğraşmayacaklar. Hatta iskanı dahi ben alıp teslim ediyorum. Çünkü evet e, iskan çok önemli.
iskana kadar.
Bunu yeni yeni Gaziantep'te önemini insanlar öğreniyorlar. Şimdi projenin dışına çıkarsan Belediye kesinlikle izin vermiyor. Bu zamana kadar yaptığım projelerin hiçbirinde belediyeden karşı karşıya gelmedim. Gelmek de istemiyorum. Çok kar değil, kaliteli ve insanların güvenebileceği bir inşaat firması olabilmemiz için iskanı amacına uygun binayı yapacaksın, projene uygun yapacaksın. Ben bunu bu şekilde yapıyorum. Hiçbir zaman binamda da gelip kimse bana işte niye böyle fazlalık yaptın, niye eksik yaptın demedi. Demek de istettirmiyorum. Onun için proje nedir? O yaparım. Ha bunun bizim için eksisi nedir? Az kar ama az kar benim için çok önemi yoktur. Benim için kalite önemli. Benim için sattığım insanların memnuniyeti önemli. Ben bu zamana kadar insanlardan hep memnuniyetten dolayı çok şükür inşaat firmamı ilerlettim. İlerletmeyi de düşünüyorum.
Dürüstlük diyebiliriz değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Dürüstlük aslında. Yani çünkü vicdani duygular. İnsanlar yıllarca bir birikim yapıyorlar bir ev sahibi olabilmek için. Hani o yapmış olduğunuz projelerin önünden bile geçerken orada bir ışığın yanması, insanların çoluklarıyla çocuklarıyla bile oturuyor olmaları sizi mutlu ediyordur.
Şimdi şöyle bir şey. Herkes malını bir şekilde ben çok iyi yaptım der. Ben de diyorum. Ben şunu diyorum. Vicdanı olmayan insandan daire alınmaması gerekir. Neden dersiniz? Şimdi ben malımın kalitesini size söylüyorum. Ama içine ne kadar demir attığımı, hangi betonu kullandığımı, malzemeden ne kadar ödün verdiğimi kimse bilemez. Onun için daire kimden alınır? Bana göre vicdanlı insanlardan alınır. Çünkü bizim yaptığımız iş Allah'tan benim aramda. Hiçbir zaman ne kadar demir attığını bir ev alıcısı göremez. Bir dükkan alıcısı göremez. Ama bunu ancak dediğim gibi vicdanı olan de e, günahı, haramı, helalı bilen insanlardan alınması gerekiyor.
Helali bilen, değil mi?
Benim için de prensip olarak ben çoluğuma çocuğuma kesinlikle haram bir kuruş yedirmek istemiyorum. Bunu bu şekilde bu malzemeden çaldığın takdirde bu malın kazancı haram olacak. Ben de haramı çoluğuma çocuğuma kesinlikle yedirmek istemiyorum. Biz atamızdan, babamızdan, aile gelenek göreneklerimizden bunları gördük. Bunları da çocuklarıma ve çalışan tüm personelime sürekli izah ediyorum. Kesinlikle malzemedenmiş, işçiliktenmiş, kesinlikle çaldırmam ve çaldırtmayı düşünmüyorum.
Yani önce hizmet, ondan sonra ticaret diyoruz.
Evet, bizim için kalite. Çok para değil.
Para her zaman kazanılır.
Yani çok para olursa, çok paraya kazanayım dersen çevrendeki insan sayısı azalır. Çok mal satarsın ama bu kez değerin olmaz. Biz insanların yanında değerimiz olsun istiyoruz. Ha, para kazanıyor muyuz? Allah'a çok şükür kazanıyoruz. Az kazanıyorsak da bize yetecek kadar kazanıyoruz.
Evet. Ya bu da sizleri diğer firmalardan ayıran en büyük özelliklerimizden bir tanesi olsa gerek diyelim.
Kesinlikle.
Evet. Peki hedeflere ulaşabildik mi efendim? Ee, yavaş yavaş da röportajımızı toplayalım. Ee, yani bu yola çıkarken buraları hayal ediyor muydunuz? Bundan sonra neler olur hedeflerde?
Hedeflere çok şükür yetiştim ama Ülkenin genel ekonomik durumundan dolayı, ülkemizin e, malum durumundan dolayı çok da dediğimiz yere yetişemedik. Ama şimdi bu bizim elimizde olmayan nedenlerden dolayı yetişemedik. Ama hedeflere yetişebilmek için hiçbir zaman hedefinizden vazgeçmeyeceksiniz. Bizim hedefimiz belli. Antep'te marka olmak, TAŞDEMİR İnşaatı markalaştırmak. Bunun için de çok hızlı olmasa da adım adım ilerliyoruz. İnşallah başaracağız.
Kesinlikle bir kere çok severek yapıyorsunuz işinizi.
Kesinlikle.
Başarınızın sırrı bu.
Ee, ben çoğu zaman eğer gündüz yetişemezsem akşamları kesinlikle giderim, inşaatımı gezerim, eksikleri gedikleri not ettiririm. Bunları sabahleyin de çalıştığım insanlara hesabını sorurum, niye bu böyledir diye. Kaliteyi bu şekilde çıkarıyoruz. Yoksa çok da çıkarmamız mümkün değil.
Evet, bölgede de gerçekten birçok alanda çok aktifsiniz. Buradan son olarak efendim gaziantep halkına, tüm Türkiye'ye, sizi sevenlere neler aktarmak istersiniz?
Ben öncelikle Türkiye'nin ve tüm insanlarımızın dürüst, vatanını sever kenetlenmesini ve birbirini herkesin dost görmesini, birbirine düşman olmamasını, herkesin bir kardeş şeklinde yaşamasını, tabii ki kendi sektörümüzün de kendi firmamın da büyümesini istiyorum. Ülkemizin barış, güven gelmesini istiyorum. İnşallah bunu da başarırız diye düşünüyorum.
Biz de bu yolda sizlere başarılar dilerim efendim. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Bu güzel şehrimize, Gaziantep'e katmış olduğunuz değerlerden dolayı teşekkür ediyorum.
Ben de sizlere teşekkür ediyorum. Buraya geldiniz, bizleri ziyaret ettiğiniz için.
Çok sağ olun efendim. Sizlere hizmet ve ticari hayatınızda başarılar diliyoruz. Çok sağ olun.
Siz de sağ olun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Gaziantep'ten seslendik ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberdik. TAŞDEMİR İnşaat'a konuk olduk ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.